Merhaba arkadaşlar. Benim adım E harfi. Ben yazı yazmayı çok seviyorum. Okula henüz başladım. Başladığımız ilk hafta dik çizgiler, yatay çizgiler ve eğik çizgiler çizmeyi öğrendim. Bu çalışmalar benim gelişimime çok katkı sağladı. Bir de okuma faaliyetlerine başlasaydık daha çok mutlu olacaktım ama öğretmenimiz henüz hazır olmadığımızı söyledi. Bu arada neden buradayım biliyor musunuz? Size yardımcı olmak için. İçinde E harfi olan kelimeler söyleyeceğim sizlere. Siz de bu kelimeleri öğrenin ve öğretmeniniz sorduğu zaman ona bu kelimelerden söyleyin, tamam mı? Hazırsanız hemen başlıyorum. İşte kelimelerimiz geliyor. Ejderha, telefon, döner, kebap. Of ya, canım çekti. Ne o döner kebap? Neyse arkadaşlar, devam edelim. Erik, dergi, elma. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ders çalışmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.